Eto. Mbappe kaçırdı. Mbappe.
Mbappe vuruyor dışarı. O zaman bunu sen istedin. Ye şunu!
Ben bu oyunun anasını
Hayatında sen oradan bir gol attın mı? Sadece oradan Carlos atar abim.
Dön topu döndür. Beckham senin de ananı
Sen de yargılanacaksın. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve yeni odamdan herkese selamlar diyorum. Ümit abicim nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de arkadaşlar, elim hala bu arada dikişte olmama rağmen şu an Ümit abi ne ağladım, bu dikişi yakından görenler var ya, bu eliniz dik kolun tuttuğu yer dikişli.
Lan ne ağladım be. Oğlum 2 ay oldu.
Bugün yine bir düello ile geldim. Ben kaybedersem Dida'yı, Ümidi kaybederse Cech'i siliyor arkadaşlar. Bizim için kolay bir maç olacağını düşünüyorum.
Oy. Yani Dida artık zaten 100 maçtır oynuyordu, bir defolup gitsin.
Siz de bu tarz düelloların devamı için bakın 15.000 like gelmiyor. 10.000 like arkadaşlar düello gelmez. 15.000 like gelir mi abi?
15.000 like çok easy.
15.000 gelsin, düello devam edelim. Şimdi kadromuzu görelim. Burası bizim kadromuz arkadaşlar. Cacares. Nasıl okunuyor abi? Casares.
Casares.
Casares'i aldık arkadaşlar. Nesta'yı aldık. Zaten ileri forvetimiz efsane rakip bilgisi. Bu ne abicim?
Kardeşim puan en büyük prime'le oynuyorsun.
Bu takımı yenersem daha ümidiyle maç yapmayayım.
Aynen, bu takımı yenersen yani oyunun en güçlü takımını yenmiş olacaksın. Romario'lar, Eto'lar.
Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Bugün yeni evde olduğumuz için birazcık komşuyu test ediyoruz. Bağırmıyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeş.
Kaç atayım sana bugün? Kaç göndereyim?
Kardeşim ben sana bir 8 atacağım.
Evet, maçımız başladı. Ramazan formasıyla Ümit abinin de yine festival başka bir forma giydirdim abi. Garip bir formada.
Kardeşim onlar senin formandı.
Öyle bir şey yok. Ramazan benim formamdı.
Ramazan forması benim formamdı bu arada.
Hocam abartma.
Hocam.
Beckham. Beckham gidiyor şimdi. Nedved'e verdik. Nedved, çok seviyoruz Nedved'i. Nedved yine içeri doğru sıkıldı. Paul. Nedved. Çehe bak sen. Eto yukarıdan geçti. Eto bir daha geçti. Eto bir daha geçti.
Hocam ben bir şey yapmadım bu arada.
Nedved. Ümit abi atak yapacağım mı?
Şef fotoğraf çektiriyor.
Dakika 5 dakikada 10 şut çektik.
Hemen ver abim.
Nedved verdi Beckham'a, şimdi Beckham gidiyor. Beckham da verdi Eto'ya. Eto Mbappe kaçırdı. Mbappe.
Mbappe vuruyor dışarı.
Ya bunu ye ya. Ama nasıl oynuyorum dikişli ellerle?
Peter Cech. Onların artık geçeli 20 yıl oldu.
Ya he hangi dikişli?
Onlar artık bizi etkilemiyor.
Bir hafta oldu arkadaşlar. 20 yıl oldu dedi. Bir hafta oldu sadece. Ye şu golü de.
Onlar artık bizi etkilemiyor abim.
Ye şu golü de. Oh, oy!
Haydi beyler.
Orta saha geçilmedi arkadaşlar Şaplaks tarafından tam 20 dakikadır ve geçildi şu an.
O zaman bunu sen istedin. Ye şunu!
Ben bu oyunun anasını... Kur'an çarpsın ilk şutu. Kur'an çarpsın ilk şutu.
Ümit is the bubble man.
Kur'an çarpsın ilk şutu.
The best in the world alone.
Kur'an çarpsın ilk şutu arkadaşlar.
Boom!
İstatistikleri hemen gösteriyorum size ilk şutun olduğunu.
Abicim şu golü niye izletmedin?
Hemen gösteriyorum. Bakın hemen istatistiklere. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu amatörlüğe şu ya var ya.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk.
İşte benim kalecim ve senin kalecinin arasındaki fark.
Şunu da ye.
Dida senin de ananı.
<laughs> Alessandro Del Piero. Del Piero, Del Piero verdi pasını şimdi Romario.
Evet, üçüncü atı arkadaşlar.
Romario da bıraktı tekrar. Oğlum ona değil la, ona değil la.
Gel.
Ve düşün bir de benim takımım formsuz.
Ama hani en rüya takım böyle diyordun.
Evet ama bu maç bir iyi hissettirmiyorlar. Ya he, orada Cech var. Romario. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Ya Messi topuk pası versene abim. O kadar da mı beceremiyorsun? Nereye gideceksin abim? Karşında Belo var. Oo! Virgil van Dijk.
Yemin ediyorum atak yapmıyor ya.
Hocam ki?
Atak yapamıyor, 2-0 önde. Ben bu oyun
<laughs>
ikinci yere geçiyoruz arkadaşlar. İstatistiklerimizi görelim hemen. İstatistiklere bakalım bir hep birlikte. Vay be. İyi oynamışsın abi ha. Çok iyi oynamışsın.
Altı şut o kadar konuştun ki ben de bir şey sandım.
6 kaleyi bulan şutum var. 6 şut mu abim o?
Yani ben de bir şey sandım. Benim bir yerde 17 şut çekmişliğim.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz. Manipülatör Ümidi abimizi boş verin. Siz görüyorsunuz. Manipüle etmeye çalışıyor.
Alessandro Del Piero verdi pasını. Samuel Eto'o. Hemen geliver abim. Çok acil bir şey deneyeceğiz. Aferin.
Hocam.
Şöyle gördük. Haydi beyler, Alessandro Del Piero verdi pasını şimdi Romario. Romario da döndü. Romario içeri oynadı. Oğlum bu ne la? Sanki 2-0 geride değil gibi 20 kişi forvet oynuyorlar.
Korkma abim, hemen korkma korkma.
Şimdi Van Dijk var abim.
Hemen korkma öyle abim.
Ver şimdi. Şurayı gördük. Messi ne yapıyorsun? Ver abim. Hadi be.
Ya.
Gördüm. Bu sefer gol ama. <laughs> Ümit Pabo man. Boom.
Oyun değişikliği. Evet, oyun değişikliğimizi yaptık arkadaşlar sakince.
Gel lan buraya. Abi ver şu topu be.
Gel çalama gel. Mbappe çok güzel geçti. Mbappe.
Oy. Böyle kayar alırız abim. Biz bu işi, biz kaymayı ustasından öğrendik. Romario yardır abim. Nesta çok kötüsün abim bu yıl ya. O zaman hop.
Daha neyini gördün abi ilk maçı?
Ye şunu.
Neyini gördün Nesta'nın?
Nesta çok kötü bu yıl.
Neyini gördün ilk maçı?
İlk maçı mı?
Evet. Ya Deniz hocam. Ya Beckham.
<laughs> Hadi yetiş. Hocam kırmızı kart.
Hocam. Kırmızı kart, abartma hakem ya. Abartma ya.
Ne? Cannavaro kırmızı vermedi mi?
İkinci oyuncusu vardı çünkü orada.
Abim buradan gol atarsam
Tamam, buradan gol at. Şey, Dida yerine Beckham'ı siliyorum.
direkt siliyorsun.
Deniyor ya.
O zaman sen
Bir de deniyor. Kur'an çarpsın ağlayacağım ya sinirden.
al şunu abim. Hangi köşeye vuracağız? Aga her taraftan tutuyor ya. Roberto Carlos yakında dönüyor.
İkinci şutu bu arada arkadaşlar, her tarafta tutuyor dediğine bakmayın.
Selamünaleyküm.
Hiçbir şey yok hocam orada.
Hocam.
<laughs> Şöyle gördük. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm aradan. Ye şunu! Hocam!
Vurdu. Vallahi vurdu ya. Vurdu ya. Vurdu.
Hocam kırmızı...
Hakem ya bu Heh.
Buradan.
Evet.
Buffon'la atıp Cech'le atarsan başlığa yazıyor mu?
Maçı terk ediyorum, bir de siliyorum.
Tamam. Ve başlığa yazıyorsun.
Aynen.
Tamam. Gol. <gasps>
Daha baraj zıplamıyor, barajı aşamıyor, chat diyor bir de ya.
Daha ben ne kadar doldurayım? Kırmızıya getirdim be. İndirdik ve gol. Oo! Nasıl dokun?
Dida bugün var ya iğrençtin. Bak Kur'an çarptı silinirsen hiç üzülmeyeceğim. Yemin ediyorum.
Kimi koydun sen? Martinez mi?
Yo, Loris var bende.
Çıkarttın mı?
Evet.
Vay, ondan sen böyle challenge yapıyorsun.
Ya Dida.
Cech abim bu Cech işte.
Hakem ne var ondan çıktı ya.
90'dan çıkarıyor kral. VAR'a gitmeye gerek yok. Çünkü fırtına bitmiş. Abi sen prime takımı yenemezsin.
La atan yok, ne konuşuyorsun abi? Ne konuşuyorsun? 3 tane şutum var, 3'te gol oldu yanlışlıkla.
Girme şu bebeleri. Ne var be?
Yaptığı yerde 40 metre ya. Hocam.
<laughs> Ayağım kırıldı. Hadi be.
Ben buradan atarım ki.
Hayatında sen oradan bir gol attın mı? Sadece oradan Carlos atar abim.
Dön topu döndür. Beckham senin de ananı
Abim işin içinde düello varsa Şaplak City yenilmez. Bak bir düellodur bir de kupadır. Kupa varsa da yenilmeyiz.
Bir de atan yok abi, ben ona sinirliyim. Atan yok la. Bak şu an 4. atan.
Atağa gerek yok ki. At geldim attım gittim işte.
Dayı geldi bizi.
Kıracağım ayağını. Çe!
Ya
<laughs> Bir metreden tuttu be. Cech Prime'ı açtı gençler. Geçmiş olsun. Bu adam buradan kupa vermez.
Yemin ediyorum.
Oradayım. <laughs> O adam buradan kupa vermez artık. Lan yer şu topu yeter ya. Kaç saattir sizde duruyor?
Hocam.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Hocam %80 topla oynadılar yeter ya.
Beckham. Bu golü at.
Ya 40 metreden senin Beckham'ın gol mü atmış be?
Oo! Onu nasıl tuttu lan?
Easy Cech için.
Onu nasıl tuttu?
Cech bu oğlum. Evet Kovacic tam bir makina.
Bugün Cech oynadı, Dida kaybetti arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bu maçı Dida'ya yazarım. Yemeyecekti salak o golleri. Silinsin de kurtulak gidek. Vallahi nefret ettim Dida'dan. İstemiyorum bir daha Dida'yı.
Bugün yemin etmiş senin kale. Kafayı yiyeceğim ya.
Evet hocam faul de yok. Bitir hocam. Böyle maçlar olur abim, üzülme la.
Ya. Ve
Bitirsen hakem, neyi bekliyorsun?
Dide'yi direkt siliyorum arkadaşlar. Hiç size şey yapmayacağım. Yok duygusal duygusal. Ben size şunu gösteriyorum sadece. Sadece şu ekrana bakın. Hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
O kadar sadece. Hiçbir şey demiyorum dedim ya.
12 kaleye bulunan şutum var. 15 şutum var. Evet. Biraz ağır olmuş.
Kaç tane kale bulan şutum var?
2 yani 3.
Yo ben iyi oldu, iyi oldu. Geri zekalı golleri yemeyecekti. Kur'an çarpsın üzülmüyorum ya. Yemin ederim üzülmüyorum. Bak Dida yerine başkasını yanına var ya başka birisini daha bingo yapmak istersen. Dida'yı saymayalım.
Hayır hayır. Sen şimdi çok sinirlisin, o yüzden sakin ol.
Hayır sinirli değilim. Dida çocuğu. Bir daha gelme keli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu uzmanlık haklarımız, bunun hiçbir şeyini istemiyoruz. Serbest bırak. Dida'yı sildik arkadaşlar. Yeni kalecimiz Hugo Lloris olacak. Hugo muydu onun adı?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Like etmeyi unutmayın ve bay bay.